Merhaba arkadaşlar. Yeni dersimizde birlikteyiz. Çocuk edebiyatı dersinde pek çok şey öğrendik. Giriş yaptık, tarihsel sürecine baktık, eserlerine baktık. Bu derste ne yapacağız? Artık eserlerin iç yapı ve dış yapı özelliklerinden bahsedeceğiz. İlk sırada iç yapı var. İç yapıda neler göreceğiz? Karakter göreceğiz, konu, olay, kurgu, izlek ve tema. Aslında izlek, tema birlikte söyleyebiliriz. Bunları göreceğiz, iletiyi göreceğiz. Onlardan ilk önce karakterle başlayalım isterseniz. Karakter yetişkin edebiyatında da Türk çocuk edebiyatında aynı tanım üzerinden gidebiliriz arkadaşlar. Yani bir eserin içerisinde yazar tarafından var edilmiş kahramanlar diyebiliriz. Karakterin eş anlamlısı olarak kahraman da verebiliriz arkadaşlar. Bunlar eser içerisinde bulunan kişilerdir. Size karakterden daha önemli olan bir tanım yapmam gerekiyor arkadaşlar. O da tip. Diğer adı yan kişi. Mesela bunu unutmayın. Tekrarlayalım. Tip, diğer adı yan kişi, bu önemli. Çünkü çocuk edebiyatında asıl hikayeyi ortaya koyan karakterden ziyade bu tip dediğimiz karakterler olacak. Yan kişiler olacak. Tipin özelliği nedir? Bir insan davranışını, tek bir insan davranışını abartarak ortaya koyan kişidir. Yani şöyle değerlendirirsek, bir çocuk edebiyatı eserinde cimri bir karakter yansıtılıyorsa, metnin başından sonuna kadar cimri ise ve sadece cimriliğiyle ön plana çıkıyorsa biz buna tip diyeceğiz. Ve bizim çocuk edebiyatı eserinde tiplerimiz var mı? Var. Önemli mi? Önemli. Demek ki ilk önce ana karakter, baş kahraman gibi karakterlerin yanında burada yan kişi yani tipin önemli olduğunu gördük. Peki karakterle şöyle bakarsak olaya, çocukta neyi hedefleyebiliriz, neyi başarabiliriz? Karakterle çocuk arasında bir etkileşim kurmaya çalışır tüm yazarlar. Bu etkileşim kurulduğunda ortaya şöyle bir şey çıkar. Çocuk kendi karakterini tanımaya başlar, kendi kişiliğini tanımaya başlar, kendini kabul eder. Hatırla hemen ne demiştik? Romandaki karakter bir hata yapınca, kendi de hata yapınca ne diyordu? Aa, dünyadaki tek salak ben değilim diyordu ve böylelikle kendini kabul edebiliyordu. Yani aslında burada biraz şakasına da söylesek olay şu. Çocuğun yaptığı hataları kendini kabul etmesi, kendi eleştirisini azaltması yönünde karakterin çok büyük bir önemi var. Peki bunu çocuk nasıl yapacak? Size iki tane kavram vereceğim. Şöyle söyleyelim, ayrıntısına geçeyim. Biri öykünme, biri özdeşim kurma. İlk önce öykünmeyle bakalım. Sakın ola kökü bunun öyküden geliyor ne alaka diye düşünmeyin. Orada farklı bir durumumuz var arkadaşlar. Tuzak sözcüklerden bir tanesi öykünme. Öykünme demek şudur.
Çocuk okuduğu romandaki karaktere benzemeye çalışırsa, onun gibi olmaya çalışırsa buna öykünme diyoruz. Öykünme çocuğun okuduğu kitaptaki karaktere benzemeye çalışmasıdır. Onu rol model almasıdır diğer bir deyişle. Peki bir de özdeşim var. Özdeşime de bakalım hemen. Özdeşimde ise çocuk okuduğu karakterle bir duygu birlikteliği yaşaması gerekiyor. Karakterin kendine yerine koyması gerekiyor. Empati kurması gerekiyor. Öykü de benzemeye çalışıyor. Özdeşimde onun kendini onun yerine koyuyor arkadaşlar. Bu önemli. Bunun dışında karakterler bize ne sağlar? Çok küçük bir bilgi daha verelim. Bizim amacımız çocuk edebiyatında neydi? Çocuğa kitap okutmaktı. Peki karakter iyi olursa, çocuk severse kitap okuma alışkanlığı devam eder mi? Eder. Bu anlamda da önemli arkadaşlar. Çocuğun iyi bir karakterle tanışması kitabı sevmesini sağlar. Peki karakterin özellikleri nelerdir? Biraz da ona bakalım isterseniz. Mesela çocuk edebiyatında karakter insan olabilir mi? Olur. Peki başka bir şey olabilir mi? Mesela hayvan karakterler var. Hayvanlar konuşturuluyor. Bunun dışına çıkabilir mi yazarlar? Yani hayvan dışında nesne kullanabilir mi? Kullanabilir. Bu konuda arkadaşlar sınırsız. Hatta mümkünse daha farklı bu şekilde cansız varlıkların kullanılması, insan dışı varlıkların kullanılması çok çok önemlidir arkadaşlar. Bunun dışında çocuğun karakterle birlikte düşsel bir yolculuğa çıktığını söylemek gerekir. Karakterle birlikte kitap arasında bir dostluk kurduğunu söylemek gerekir. Yaşam ve insan gerçekliğiyle tanıştığında belirtmemiz gerekir arkadaşlar. Peki buraya kadar tamam. Yazarlar karakterleri nasıl geliştirir? Yazarlar oturuyorlar, bir kitap yazıyorlar. Karakter geliştirmeleri gerekiyor. Burada bazı başlıklarımız var. Soru şıkları olarak gelebilir arkadaşlar. Başlık düzeyinde incelersek bir karakter davranış yoluyla geliştirilebilir. Bu nedir? Okuduğun romanda davranışlarla, hareketlerle karakterin okuyucuya tanıtılması sağlanır. Birincisi davranış olarak geliştirme. İkiye bakalım. İkincisi konuşma yolu ile geliştirme. Burada bir tuzağımız var arkadaşlar, aman dikkat edin. Konuşma derken diyaloğu kastetmiyorum. Konuşmada kasıt şudur. İç sesli olan bir konuşmadır. İç hesaplaşmadır. Karakterin kendi iç dünyasıyla kurduğu bağdır. Bu anlamda da önemlidir. İkinci yöntemimiz konuşma yoluyla. Üçüncü yöntemimize gelelim. Adı 3. Fiziksel özellikler yoluyla karakter geliştirmek ki çok tehlikelidir. Mesela hatırlayın, okuduğunuz bütün masallarda bütün kötü karakterdeki cadılar çirkin. Bütün iyi karakterlerdeki o pamuk prensesler, uyuyan güzeller hepsi güzel. Burada nasıl bir mesaj veriyoruz çocuğa? Demek ki kötüler çirkin olur.
İyiler güzel olur. O zaman çocuk sokağa çıktığında neyle karşılaşacak? Çirkin birini <laughs> gördüğündeki ben değilim. Tamam, ona bir şey yapalım. Çirkin birini gördüğünde ne yapacak? Diyecek ki bu kötü. Güzel birini gördüğünde de koşulsuz bir güven sağlayacak. O zaman çok önemli bir noktadayız arkadaşlar. Fiziksel olarak karakter geliştirirken dikkat edilmesi gereken eğitim ilkesi şudur. Dış görünüşün önemli olmadığını hissettirmesi gerekir. Karakter geliştiren bir yazar. Bunu kim yapar? Klasik eserlerde göremeyiz. Ancak modern çocuk edebiyatı eserlerinde yazarlar bunu gayet iyi bir şekilde yapmaktadır arkadaşlar. Bir diğer karakter geliştirmesine geçersek diğer karakterlerin yorumu ile geliştirme diyoruz arkadaşlar. Son dördüncü maddemiz, pardon sıradaki maddemiz diğer karakterlerin yorumuyla. Az önce ne demiştik? Konuşmada diyalog yok demiştik. Burada diyalog var. Karşılıklı diyaloglar ile birbirini anlatan karakterler esere karakterin özelliğini yansıtıyorlar. Diğer özelliğimize geçelim arkadaşlar. O da yazarın yorumuyla karakter geliştirme. Yazarın yorumuyla karakter geliştirme biraz daha klasik bir karakter geliştirmedir arkadaşlar. Daha klasik eserlerde karşımıza çıkar. Çok fazla günümüz modern edebiyatta görmüyoruz. Çok da nitelikli saymıyoruz. Peki karakterlerimizi geliştirdikten sonra bir de karakterlerin özelliklerine bakalım ki bence asıl soru gelebilecek nokta bunlardan bir tanesi. Mesela bunlardan bir tanesi açık karakter, kapalı karakter. Hemen buraya değinmemiz gerekiyor. Bunun öncesinde bir tipi hatırlayalım. Tip neydi? İnsan özelliğini, tek bir insan özelliğini yansıtacaktı. Abartarak yansıtacak, başka özellik vermeyecekti arkadaşlar. Şimdi kapalı ve açık karakter dediğimiz karakterlere bakalım. Kapalı, açık. Biri kapalı, biri açık olacak. Nasıl olacak bu? Özellikleri yoluyla. Söylersek eğer kapalı karakter okuyucuya iyi tanıtılmayan bir karakterdir. Okuyucu bu karakteri iyi tanıyamaz. Metnin ilerlemesinde kapalı karakterin herhangi bir etkisi yoktur. Hemen açığı anlatalım. Tahmin edeceğiniz şeyleri söyleyeceğim. Okuyucuya iyi tanıtılır. Metnin ilerleyişinde etkisi vardır. Şimdi hepinizin zihninde şöyle bir şey canlandı. Kapalı kötü, açık iyi. Hemen burada bir ters köşe var, düzeltelim. İyi yazar demek çocuk edebiyatında kapalı karakteri iyi kapatan yazar demektir. Beyinler yandıysa gel buraya tekrar. Şimdi bir çocuk edebiyatında karakter dağılımı şöyle olmak zorunda. En fazla bir tane açık karakter olması gerekiyor. Ki çocuk kime öykünsün, kime özdeşsin? Açık karaktere. Yani burada esaslı ve iyi bir yazar tek açık karakter, yanında birden fazla kapalı karakter yaratabilen yazardır. Ve kapalı karakter yaratabilmek zor bir iştir. O yüzden nitelikli bir eserde tek bir açık karakter, yanında birden fazla kapalı karakter vardır. Kapalının önemi var mı peki? Çok önemi var. Mesela kapalı karakter Tembel bir karakter olabilir. Kapalı karakter yalancı olabilir. Kapalı karakter cimri olabilir. Onun yanına sen bir tane açık karakter koyarsın. Çocuk kime örnek alır? Açık karakteri alır. Bu sebepten dolayı kapalı ile açığın birbiriyle karşılaştırmasını istiyoruz. Bu sefer anladığımızı düşünüyorum. Bir de şimdi karakter değerlendirmesinde durağan ve devingen karakterimiz var. Adı üzerinde durağan karakter duracak. Çok iyi. Fakat devingeni bir açalım. Devingen hareket anlamında. Hareket demesek de biz buna değişim gösteren karakter diyelim. Nasıl oluyor peki değişim göstermek? Hatırla tipi. Tip çok önemli demiştim. Bir insan karakterini yansıtacak. Metnin başında cimri ise metnin sonunda da cimri olacak ki çocuk onu hep cimri bilsin, örnek almasın. Peki devingen karakter nasıl olması gerekiyor? Devingen karakter metnin başında yansıttığı insan özelliğini metnin sonunda değiştirmesi gerekiyor. Yani şöyle düşünebiliriz. Dış görünüş sebebiyle kimseyle konuşmayan bir karakter zamanla dış görünüşün önemsiz olduğunu düşünüp herkesle konuşabilir. Şöyle düşünebiliriz. Kimseye yardım etmeyen ben merkezci, bencil bir karakter metnin sonunda paylaşımcı hale gelebilir. O zaman şöyle bir toparlarsak. Tip dediğimiz arkadaş kapalı karakter, durağan karakter, çok bir etkisi yok. Ana karakter dediğimiz arkadaş açık karakter, devingen karakter, çocuğun örnek almasını, rol model almasını, benzemeye çalışmasını istediğimiz karakter arkadaşlar. Çocuk edebiyatındaki karakter durumumuz bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.